Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben uzun süredir habire yapmaya çalışıyordum. Ve sonunda bitti. Bir dakika. Sadece şu an bunun bir tekini kıralım. Şunu da çıkar. Bunu da çıkar. Şimdi asıl beklediğimiz olay. Rütbe al. 5 BC veriyoruz. Verdik. Ve 20. Çok iyi. Elbiseyi de aldık. Gece kuşu üstü. Hadi bakayım. Aldık arkadaşlar artık. Artık gece kuşu setimiz var. 20 olduk. Abi çok iyi ya. 20 olduk. Bildiğin 20 olduk ya. Sonra şu kutuyu da alacağız. İnşallah şu kutudan da şu mor neon seti gelir. Ya da SLR. SLR oynar değil mi? Silah olarak. Hiçbir yerde bulamadım. Ama ne mor neon seti, bir de şu mor neon gözlü ve izleyerek de var zaten o. Hadi aç, BC parlıyor, hadi yapalım. Ben ne yapayım? Mavi gibi durayım. Rengarenk seti de şöyle duruyordu. Güzeldi. Ve güzeldi ya set. Burada şey geldi. Yeni bir tane çark. Şu çarklar falan biraz baktım. Şu set eskiden varmış. Bir dakika. Ağlayacağım. Şu kafalı. Winner Pass'te olan kafalık. Buraya da koymuşlar. Evet. Aa bak bu silah da yoktu. Bu silah da eklenmiş. Herhalde altın sarısına ekleniyor bu ilk silahta. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, o kadar da bilmiyoruz arkadaşlar. Şu ne ya? Şu ne ya? Bunu hiç kullanmadım. Zaten gereksiz bir şey. Çanta love you. Seviyorum. Ya belki kullanabileceğim bir tane çanta. Ama şu set çok güzel ya. Karakterimi daha güzel yapıp zaten bu çıksın. Karakterimi daha güzel yapacağım. Şöyle bir şeyi pek yapıştıramadım ama şöyle set çok güzel. Yani Çıkarsa sevinirim. Burada altın parçacık toplarsanız benden size bir tane tavsiye. Altın parçacıklarınızı mesela dur şurada bir tane verip bir tane alabiliyorsunuz. Altın parçacık ile dükkana giriyorum. Benim daha yok. Ödülleri ala giriyorsunuz ve buradan mesela 80 tane oldu. Kar 98'i bedava sınırsız alabiliyorsunuz. Jantin seti ya da hepiniz kusursuz tetikçi setini hep istersiniz. Ya da mumya. Ya da ne bileyim bu. Ama bu çok da şey duruyor şapkasız. Tipsiz. Ya da bunu bak bu çok güzel yani. Mesela 120 TL böyle de yapabilirsiniz. En son oynadıklarımda kişiler tek atıyor burada. Ay, İstemiyorum kardeşim. İstemiyorum. Tamam mı? 4 tane şey kartımız var. Yarın yenileniyor. Dersler de başladığından 25'e geldim yazacağım. Bazı insanlar habire şuradan adı neydi? Ticket mı? Aynen. Ticket'tı lakin bunu bayağı açıyorlar. Altın sarısını getirip onu yapıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. 280 BC veriyor. İşte böyle falan yapabiliyorsunuz. 0, 1, 2, 3 bedava. Buna inanmayın. Bir dakika. Şu altta Winner Pass al mıdır nedir? O olacak sizde. Ben aldığımdan bende görünmüyor. Ama alacaksınız. Sonra işte VIP dur. İşte bu da şey. Sıfırdaki Winner Pass aldım ve şöyle şey, sonraki görev, sonraki şey, sonraki şey. Yani dördüncü haftaya direkt geçebiliyor. Ama zaten onu yaparken zorlanılıyor. O yüzden öyle yani, onu söyleyeyim. Öyle yani, ben daha ne Şunlarda falan var. Bu ayın kaçında gidiyor? 2 Şubat. 14 Şubat. Yok. Bir dakika. 28. 14 gün kaldı arkadaşlar. 14 gün.
Pazar günü gidecek. Pazartesi günü herhalde yeni bir şey gelecek. Abi 14 gün kaldı arkadaşlar. Hemen kasın, benden size bir tane tavsiye. Hemen kasın. Benim görevler zaten bitti arkadaşlar, baksana. Hepsi tamam. Birinci haftaya bak. Tertemiz. İkinci hafta. Bak bunu açıp böyle yapmanız gerekiyor. Ben hiç uğraşamam ya Rabbim ya. Mevcut değil, mevcut değil falan filanlar var. Bak burada mesela kaç tane falan filan diyor. İstiyorsanız bu setle bir tane maç girelim hemen. Olursa arkadaşıma göstereceğim ben bu seti de. Ama set güzel ya. Güzel vallahi güzel. Oyundakileri görüyorum. Havalı. Çok havalı. Havalı olarak görüyoruz. Ben nereden iniyorum şimdi? Bunu bulursun. Hadi. Niye bulmadın? Ne bileyim abi. Belki bunu bulur. Asya kıtasındayken genelde buluyor. Bir de Asya'dayken kasıyor arkadaşlar. Her neyse. Sizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar izlemek isterseniz aşağı butonuna basmayı unutmayın. Klanımız doldu artık. Gelemiyorsunuz. Bayağı bir önceden gelmeniz gerekiyordu. Ama yani çok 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 üzgünüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video aşağı basmayı, bize basmayı. Olursa kankama da derim. Bazı kişilere oyuncular zaten öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Arkadaşım da biraz yapar. Bak şu ne ya? Şu bronzların tamamını açacağız. Benim hesap menzili Ali 23'ü bile. Thanks friends. Ondan sonra öyle falan filan gümüş yapacağız. Gümüş. Gümüş bak hemen kasın. Eğer bronz olanlar varsa. Bakın şunlar. Bir kıskanlar. O hesap artık gitti ya. Nasıldı? Yok lan bu benim tabletteki hesap. Böyle falan. Sonra gümüş şey yapacağız. Gümüş 2. Yok gümüş 1 yapacağım. Ama lakin o yüzden pek bir şey yapamıyorum. Çünkü benim hesap bakın 9 gün girmedim. Bir ay girmediğinizde bir şu çıkıyor bakın.
R Unev sandıklarla benim profil fotoğrafımın arasındaki ona tıklıyorsunuz. Buradan falan bir şey alıyorsunuz. Ben oradaki dağcı setini alacağım. Çok güzel bir tane kostüm yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla videolar. Görüşmek üzere ve bay bay.